Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi bir yandan da soruları açıyorum. Evet gençler, çok fazla soru geldi. Haklısınız sorularda. Hemen gençler durumu yorumlayayım. Sizin de içinizi bir rahatlatayım arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle öğretmenlerim, ben biraz yorumlayayım arkadaşlar. Bir dakika dinleyin bakalım, yazmayın bir. Bir yazmayın gençler bir. Şimdi şu yorum çok kötü, yani yanlış bir yorum arkadaşlar şu yorum. Şu yorum yanlış arkadaşlar. Hocam işte geçen sene ben 45 net yapıyordum da ya da 50 net yapıyordum da şimdi netim 45 oldu. Gençler, bunu belirleyen sınavın aslında zorluğudur arkadaşlar. O nedenle bu yorum doğru bir yorum değil. GKG'ye, kendi GKG'ye eğitim ve ÖABT puanların netlerini oraya yazıyor. Bir puan çıkıyor ortaya. Hocam diyor benim de 72 puan geliyor diyor. Ben diyor mahvoldum diyor. Şimdi gençler robotunu kullanıyorsunuz. 2019'un gençler standart sapmalarıyla 2020'nin aynı olmayacağı üzerinden bu yorum yapmanız doğru değildir arkadaşlar. Bak tekrar söylüyorum öğretmenlerim. Hocam ben daha önce 46 yapıyordum, şimdi daha az yaptım, işte ortalama aynı yaptım. Evet, ben mahvoldum cümlesi doğru bir cümle değildir. Evet, bir öncekinin ortalaması daha yüksektir, yapılabilirliği yüksektir. Evet, bu gençler sana daha az puan getirir. Ama öğretmenlerim ortalama düştükten sonra işte senin de netin düşmesine rağmen sana daha çok puan getirecektir. Bu nedenle arkadaşlar bu yaptığınız yorumlar çok da doğru yorumlar değildir arkadaşlar. Anlatabildim mi? Tekrar söylüyorum. 2019 robotuyla 2020 puan hesaplayamazsınız. Çünkü oradaki standart sapma, ondan sonra ortalamaların aynı olduğu söz konusu değil arkadaşlar. Bu nedenle öğretmenlerin bu yorumları yapmanız çok da doğru değil. Şimdi sorulara geldiğimde ilk soru gençler okul önceliğinin genel amaçlarından sormuş. Bence çok zor bir soru değildi arkadaşlar. İkinci soruya baktığımda öğretmenlerim diyor ki soruda evet, öğrenme merkezinde oyun zamanında hazırlık yaparken evet öğretmen nelere dikkat almalıdır, şöyle neyi kazandırma amaçlamalıdır? Öz düzenleme gençler, bu da bizim için adeta bir yorum sorusu. Üçüncü soruya baktığımızda gençler hangi merkezler yan yana konumlandırılmalıdır? Yani şunu bilsen yeterli, seslilerle sessizler, sessizlerle, yani seslilerle sesle yan yana gelmemesi zor bir soru değildi arkadaşlar.
Dördüncü soruya baktığımızda evet bizim için özel kreşlerin evet, Aile Sosyal Politika Bakanlığı'na bağlı olduğunu ifade etmiştik ki evet bence gençler eleyici bir soru değil ama beşinci soru Froebel, John Locke ve Pestalozzi sorusu. Burada gençler bana bir şu soru soruldu açıklanmadan önce. Hocam duyu eğitimi, duyu eğitimi, duyu eğitimi. Şimdi duyu eğitimi dediği zaman gençler çok yuvarlak konuştunuz ama bak burada adam ne yapıyor? Bir, öğrenme süreci, karma yaş grubu, günlük yaşam becerilerinden bir ortamdan bahsediyor gençler. Bu nedenle zor bir soru kabul ettim arkadaşlar, Pestalozzi. Altıncı soruya baktığımızda öğretmenlerim evet bir vitamin sorusu gençler hangisi sentezlenebilir bilmiyorum gençler konuyu. O nedenle bir şey diyemedim. Evet yedinci soru gençler yine bizim için ne hormon konusu gençler. Ne diyor? Aile planlamasında derialtı kapsülleri. Bu gençler yapılabilir bir soru olduğunu ifade etmiştik. Evet 8. soru gençler bıngıldakla ilgili bir soru. Bu da sağlık sorusu gençler. Bildiğim bir soru değil. Yorumlayamayacağım. Sadece bildiklerimi yorumlayayım gençler şöyle bir. 10'a baktım. Keza sağlık sorusu. 11'e baktım. Evet, raşitizm gençler, raşitizm sorusu bildiğiniz bir soruydu arkadaşlar. Yani sizden duyduğum için söylüyorum. Evet, vestibüler sistem iç kulaktaki salyangoz gençler üstünde bulunması bence hani bilinebilir bir soruydu arkadaşlar, vestibüler. Evet, mantığa bürüme sorusu kolaydı arkadaşlar. Bakın zaten mantığa bürüme geleceğini söylemiştik. 14. soru eleyici bir soru. Döngüsel tepkiler gençler. İlk defa küçük bilim insanları gibi hareket ederek deneme yanılma yoluyla yeni keşiflerde bulundukları aşama diye sormuş arkadaşlar. Zaten bizim için evet 12. ay sonrası ortaya çıkan bir durum. Bu nedenle 3. döngüsel tepkiler denebilirdi ama güzel yorum sorusu arkadaşlar. Eleyicidir. Nesne sürekli sorusu gençler bence yapılabilir bir soruydu. Evet, Vygotsky'nin öğretmenlerim zaten Vygotsky gençler en temel şeyini rehberlik arkadaşlar. Bu nedenle sorunun cevabını yine erişebilirdiniz arkadaşlar ama yine çeldirici bir soru söyleyeyim arkadaşlar. 17. soruya baktığımızda konuşma algısının en doğru şekilde açıklanmaktır. Dil gelişimi sorusu arkadaşlar. Dil gelişimi sorusu. Evet gençler bu da bir yorum sorusuydu. Evet bizim için gençler çeldirici olabilir. Davranış yaklaşım sorusu gençler şöyle şıklardan eleyebileceğiniz bir soru gibi geliyor bana. Herkes gençler 3. öncül, 2. öncül biliyor ama burada gençler 4. öncül bence şıklardan çıkıyor. Çünkü 4. öncül daha çok davranış değil gençler. Daha çok kiminle ilgili? Sosyal öğrenme ilgili. O nedenle bence yani ilginç bir soru arkadaşlar. 19. sorusu zaten öz düzenleme gençler bence güzel bir soruydu. Sıkıntılı bir soru değil arkadaşlar. Yabancı korkusu herkes yaptığını düşünmüştüm. Öyle gelmiş bana mesajlar. Ki gençler 21. soruda ahlak gelişimi sorusu, bunu çok söyledik. Okul öncesinde bir çocuk ya itaat cezadır ya saf çıkayda kişiler arası uyumdur dedik gençler. Zaten diğerine elemen gerekiyordu.
Evet, 22 yine gençler 5 faktör kişilik kuramın geleceğini gençler söyledik. O nedenle yapılabilir bir soru olduğunu düşünüyorum. Evet, 23. soru şu cinsiyet değişmez, cinsiyet kazanımı gençler sorusu bence zor bir soru. Evet, 24. soru arkadaşlar şöyle baktığımda evet etik ilkelerden bahsetmiş farklı bir soru gençler. Yani bizim değil mi? Farklı bir soru gençler bu. Kabul ettim arkadaşlar. Evet, 25. soru gençler bir defa yani şu DSM-5'te var yok bunu boş verin siz. Bir defa nöro gelişimsel diyor yani gençler bizim nöro gelişimsel. Şimdi dostlar burada bipoların gençler nöro yani biz bilişsel bir şey olduğunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bu nedenle DSM-5 bilmeye gerek yok. Buradan da bipolar derdiniz. 26. soru. Evet gençler 26. soru söyleyeyim arkadaşlar. Bence kimsenin değinmediği bir soru gençler. Bu soruyu bence yapan kişi azdır. Evet, cevap tepkisel bağlanma sorusu gençler. Gerçekten de zor bir soru. Güzel bir soru burada. ÖSYM takdir etmek lazım. Evet, tırnak yeme ile gençler bence kolay bir soruydu. Ceza kullanmamak gerekiyor. 28 gençler davranım bozukluğu zaten daha önce böyle soru gelmişti. Benzer bir soru geldi. 29. soru gençler karşı gelme bozukluğu bu artık bütün yayınlarda vardı zaten. Evet, 30. soru gençler köşe kapmaca geleneksel oyun türlerinden. Evet, farklı bir soru olmuş arkadaşlar. Farklı bir soru tarzı olmuş. 31. soru gençler çok kolay bir Freud sorusuydu. 32. soru kolay bir sembolik oyun sorusuydu. 33. soru evet izleyici partende yine gençler bence evet zor bir soru değildi arkadaşlar. Evet şöyle öykünün giriş bölümü gençler bildiğim bir konu değil arkadaşlar. 35 çocuk edebiyatı bildiğim bir konu değil arkadaşlar. 36 evet okul öncesinde tekerleme hangisine katkı sağlamaz? Gençler bildiğim konu değil ama şunu söyleyeyim. Bir defa okul öncesinde eleştiri düşünme becerisi diye bir şey çok da mümkün olmadır. 37. soru gençler. Hızlıca bakıyorum şimdi tekrar. Evet, drama sorusu geçtim. Bilmiyorum. 38 yine drama gençler bilmiyorum. 39. soru gençler açık uçlu çok tartışılan bir soru. Bilmiyorum gençler bu soruyu Edirne diyenler var ama gençler Ceyhan vermiş ÖSYM. Bir yanlışlık varsa mutlaka değiştirilir, düzeltilir arkadaşlar ama bilmiyorum gençler bu soruyu. Yani dramayı bilmiyorum. Evet 40 keza yaratıcılık. 41 keza yaratıcılık. 42 keza gençler yaratıcılık. Bildiğim konular ders değil. Evet 43 gençler. 43 kolay bir soruydu sanki Montessori sorusu. Aynen gençler bence kolay bir soruymuş. Çünkü materyalden yalnızca bir tane bulunur zaten hepiniz biliyor. Doğru mu?
Evet, tek özelliğe odaklanacağını hepiniz biliyor arkadaşlar. O nedenle bence zor bir soru değil. 44. soru arkadaşlar, herkesin yaptığı Waldorf sorusu. 45 sorusu Piazza, herkesin yaptığı bir soru arkadaşlar. 46. soru program sorusu bilmiyorum gençler. 47. soru öğretmenlerim, bakayım şöyle bir. Yine gençler bir program sorusu, bildiğim bir soru değil. 48. soru gençler, bakıyorum uyarlama demiş, yine bizim için planlarda bildiğim bir soru değil arkadaşlar. 49 analoji demiş gençler, yine benim bildiğim bir ders değil. Evet, 50. soruda soru sorarken çeşitlilik ne diyor? Hasan sorusu. Etkinlik sırasında soru sorarken evet, ne diyor? Yine gençler bizim için bir plan program, yani program sorusu. 51. soru gençler. Evet, yine yapılandırılma basamakları. 52 evet, gösteri yöntemi. 53 53 gençler aile eğitim modeli diye sormuş. Bence güzel bir soru arkadaşlar. Yani burada belki bazıları kurum temel demiş olabilir ama şöyle diyor. Doğrudan çocuğa yönelik değildir. O halde aile dahildir. O halde iki tane şıkkım kalıyor gençler. A ya da Denizli. Ama diyor ki doğal ortamda gerçekleşir. Yani ne yapıyor? Ev ortamında gerçekleşir diyor gençler. Bu nedenle soru çıkardı. 53. Ama eleyici soru olduğunu söyleyeyim. Evet, 54. soru gençler. Okul yönetiminin sorumluluğundan bahsediyor. Okul yönetimi sorumluluğundan bahsediyor gençler. 55. Aile sistemleri kuramının hangi varsayımı doğrulan teknik? Gençler bir kuram sorusu. Evet. Buna gençler bakayım şöyle bir. Evet. Bence yapılabilir soru gençler. Ama eleyici soru söyleyeyim. 56 haber mektupları gençler diye sormuş bize. Yapmışsınız herhalde bunu. Farklı bir soru ama söyleyeyim. Gençler 57. soruyu ben hala anlam veremedim söyleyeyim. Yani hala anlam veremediğim bir soru gençler 57. Psikolinguistik kuram diye vermiş ya. Daha önceki bilgileri temel alarak gelişen tahmin etme yapılandırma süreci olarak tanımlayan dil ve erken okuryazarlık kuramı diye sormuş gençler. Anlam veremedim. Yani zor bir soru. Evet, diğer artık işte bizim için alan eğitimi ilgili sorular. Biraz önce Can Hocam'la konuştum arkadaşlar. Alan eğitiminde evet bazı soruların eleyici olduğunu, bazı gençler bilinen soru olduğunu söyledi öğretmenlerim. Şimdi dostlar tekrar söyleyeyim öğretmenlerim. Tekrar söylüyorum gençler. Evet hocam ben daha öncelerde 45-47 yapıyordum hiç bilmeden önce. Şimdi ise atıyorum hocam benzer net yaptım. O nedenle vay ben yıkıldım, vay ben mahvoldum demen yoru bir şey değil. Tamam mıdır? 2. 2. Evet hemen geçti yazıyorsunuz, bekleyin biraz bir. 2 öğretmenlerim 2019 robotuyla 2020 puanını hesaplayamazsınız arkadaşlar. Bu doğru bir şey değil. Çünkü ortalama düşer.
GKG'de düşer, alanda da düşer. Bu nedenle gençler geçen sene alanda 55 netin getirdiği puanı sana 45 net getirebilir. Bu nedenle yaptığınız yorumlar çok da doğru yorumlar değil. Yok ben mahvoldum, yok ben yıkıldım, yok hocam benim şöyle nasıl olur mu olmaz mı gençler? Bu sorulara kendiniz anlam verin. Şimdi hocam bana yazıyor diyor, ben diyor 47 net yaptım iş görür mü diyor. Şimdi gençler ben buna nasıl cevap vereyim? Ben diyorum ki hocam diyorum P101 puanın kaç diyorum. Hocam daha şu an bilemiyoruz diyor. Ben nasıl bileyim arkadaşlar? O nedenle öğretmenlerim şu an yapacak olduğunuz yorumlar kendinizi depresyona sokmanın hiçbir anlamı yok. Yok gençler, oturacaksınız, sakince gençler bekleyeceksiniz. Başka yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Evet, şimdi açtım yorumları bir. Bana gelen yorumlara göre 45 üzeri gençler iyi gibi geliyor bana. Evet. Ortalama düşer. İtiraz ÖSYM'ye yapılır hocam. Vallahi hocam şimdiden çalışmaya başlamak hata mı olur? Yani atıyorum 40'tan aşağı netin varsa başlamak doğru olur. Tartışmalı sorular varsa mutlaka değiştirilir. Gençler şu iyi mi bu iyi mi demeyin. Yani şimdi ben nasıl bileyim şimdi senin GKG'ye puanı bilmem gerekiyor. Eğitim işte puanı bilmem gerekiyor. Mesela 48 net demiş. 22 Ekim'de açıklanacak. Bak geçen sene sorularıyla 65 yapmıştım. Şimdi Beyza yorumun yanlış, bak bunu söylüyorum ben de. Geçen sene 65 yapmıştım. Bu sene 45 yaptım. Yazık oldu her şeye. Değil ki. Geçen sene 65'in getirdiği sana puanla 45'in getirdiği puan aynı olabilir. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Hala aynı şeyi söyleyip durmayın. Kendi kendine moralinizi bozuyorsunuz ya. Vallahi işte 40 net aşağısı, yani bak çok net bilmiyorum ama 40 net aşağısı bence, tabi burada GKG eğitim puanı da var. 2019 tercih olmayacak gençler, o bitti artık. Artık bir yıla çevrildi.
Hocam bak bir şey demedim hocam, yayın kesip bir şey demedim. Herkes şu an netini yazıyor gençler, bak söylüyorum. Bak yine söylüyorum, hala netinizi yazmayın gençler. Hocam yazmış geçen sene 60 yapmıştım, bu sene hocam 45 yaptım. Nasıl? Ben diyorum ki bu sene 45 netin geçen sene 65 netine denk düşebilir. O nedenle hani hocam benim şöyle benim şöyle işte bireysel soru sormazın bir anlamı yok. En geç 22 Ekim açıklanır. Evet. Umarım gençler bu söylediklerim sizi biraz içinizi rahatlatmıştır arkadaşlar. Tamam mı öğretmenlerim? Evet, umarım gençler rahatlatmıştır arkadaşlar. Soruların yanlış ya doğru olup olmadığını gençler siz ancak şikayette bulunabilirsiniz. Benim bir yapacağım bir şey yok bununla ilgili ama her ÖSYM soru ile ilgili arkadaşlar mutlaka bir şey yapar. Gözden geçirir arkadaşlar. Evet. Evet dostlar. Artık öğretmenlerim bence bekleyin gençler. 22 Ekim'e kadar yorum yapmayın arkadaşlar. Kendi kendinize psikoloji bozmanıza gerek yok öğretmen. Bunlar gerek yok. Tamam mı? Her sene gençler böyle şey oluyor öğretmenim. Ondan sonra sonuç açıklandı gençler. Birçok kişi atanıyor. Alım olur. Ortalama 30-40 bin alım olur. Toplamda. Yayını kaydedeceğim. İyi çocuk çok doğru bir soru. Okul öncesi çocuğu iyi çocuk, saf çıkarıcı, itaatçılar ötesine geçemez gençler. Psikoloji İngiliz sorusuna hocam ben anlam veremedim. Hocam ek atama diyorum. Daha dur bakalım önce bir tam atama yapılsın bir. Hocam ben 2019'lar yok diye biliyorum. Yani çok net olmamakla beraber. Duyusal sorusunu siz söylediniz gençler ama ben bilmiyorum. Konuyu bilmiyorum. Bilsem söyleyeyim.
Evet. Ben de ortalamanın 30'larda geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. O nedenle yani 6 puan daha, yani atıyorum işte 45 yaptıysan gençler ortalama 45 net yapan bir kişi 55 falan denk düşer. Evet gençler, o halde öğretmenim artık aynı şeyler tekrar etmeye başladı öğretmenlerim. Evet dostlar, umarım söylediklerim içinizi rahatlatmıştır. Umarım gençler bana soracak olduğunuz soruları gençler cevaplamışımdır. Çünkü şöyle gençler telefonda yüzlerce mesaj olmuş arkadaşlar. O nedenle buradan cevap vermiş olayım ben size. Tamam mıdır? Oradan bakın arkadaşlar. Evet. Evet dostlar, darlanmaya gerek yok. Söylediklerimi bir daha tekrar etmeyeyim arkadaşlar. Tamam mıdır? Yeni daha sonra izleme katılanlar izlesinler öğretmenlerim. Bak yine aynı soru geliyor. Hocam kaç net üstü iyi sizce? Makbilili. Bunu da anlattım biraz önce ya. Evet dostlar, o halde öğretmenlerim. Evet, kendinize bakın. Ufacık gençler içinizi rahatlattıysam öğretmenlerim. Başka amacım yoktu. Şimdilik gençler hoşça kalın. Takipte kalın gençler. Süreci sonuna kadar beraber değerlendirmeye devam edeceğiz. Haydi görüşürüz. Güle güle.